Ve Mesut abiye dedim ki Mesut abi ben Les Brown etkinliği yapacağım. Getireceğim Les Brown'u. Bana ne dedi biliyor musunuz arkadaşlar? Getiremezsin, yapamazsın. Şirket olarak biz getirebiliriz. Sen kafana göre iş yapamazsın. Dedim abi ben kendim getiriyorum. Herkese açık. Şirketle ne alakası var bunun? Yok. Mega'dan insanlar gelirse olmaz, ihtar yersin. E, izin vermiyoruz. Yapamazsın. Organizasyon komitesi yapacak. Böyle mal gibi kaldım. Bir şey demedim. Tamam eyvallah abi dedim. Arkadaşlar Eric Worre seminerinden sonra ne kadar süre geçti? Bırakın Les Brown'u, Murteza diye bir adamı bile getirip konuşturamadık sahnemizde. Ama ben o Eric Worre'dan sonra bir kampımız vardı. İlla bana baskı yapıyorlardı. Yok işte eğitim komitesiyle, yok Pınar'la şunla bununla. Dedim ben tanımam Pınar Mınar ya. Kim lan Pınar? Kim ya kim? Dışarıdan gelen bir karıyı alıyorsun. Bütün megastarlarının başına patron gibi koyuyorsun eğitim komisyonu diye. O kadın da gece saat üçte beni arıyor. Beni arıyor gece üçte dörtte, kafası güzel. Yok niye ekibin eksik işte bilmem ne. Kampa bin kişi dedim beş yüz kişi geliyor. Ulan sen benim kampımı benden çok mu düşünüyorsun? Sen kimsin Pınar? Kimsin lan sen? Bütün megastarlara bu şekilde konuşuyorsun. Rahatsız ediyorsun. Sana ne? Benden çok mu daha düşünüyorsun ekibi sen? Bu kadına bizi ezdirdi Mesut abi. Bütün megastarları ezdirdi. Ve dedim ki ben bu kampı yapmayacağım eğitim komisyonuyla. Ne oluyorsa olsun. Ve Şeref abi, Can abi beni aradı. Dedi ki Enes, Allah rızası için Mesut'la otur. Bu kampı gene bunlarla beraber yap. Çünkü bu gözünü karartmış, sana ihtar çekecek. Mesut Öpengin sana ihtar çekecek. Bu şirketin bu kadar emek vermiş. Tek bir şey rica etmiş ondan. Abi Pınar megastarlara saygısızlık yapıyor. Ben bu kadının emri altında gibi bana muamele çekmesine izin vermiyorum dediğim için ve onunla beraber yapmayacağım dediğim için bana ihtar çekecek. Oturduk Florya'da bir yerde. Ya Şazeli'ydi ya Develi'ydi, bir yerde oturduk. Neresi olduğunu hatırlamıyorum. Florya'da güzel bir restoranttı. Ve ben dokuz sene beraber yol arkadaşı olduğum adamı karşımda dedim artık benim için sen patronsun. İçimden onu diyorum. Sen bana ihtar çekeceksin ha, ben kamp yaptığım için Mesut abi. Öyle mi abi? Yazıklar olsun abi. Kusura bakma. Orada beni kaybettin sen abi. Sen benimle ihtar kelimesini dokuz senedir bu şirkette çalıştım. Senin karşına oturdum aramız bozukken. Kırgındık birbirimize. Oturdum karşına Ortaköy'de Ali Baba Nargile'de. Dedim abi benim sana yaptığım bir tane yanlışımı söyle dedim. Mesut abi söylemedin.
Dedim ben ne yapmışım dedim ya. Bir sürü insan ne yalanlar, ne yanlışlar, ne pislikler yapıyor. dokuz senedir ben sana hediye ne yanlış yaptım Mesut abi dedim ya. Bir tane söylemedin abi yüzüme. Sadece iki şey vardı. Hediye kızmam. Ve bana ne dedin sen Mesut abi? Dedin ki Enes o konuda sen haklıydın dedin. Sadece benim yanlışım bir kere hediye sesimi yükseltmek ve ondan sonra hediye bana tavırlı davrandı hep. Ben bir yanlış yapsaydım gel kulağımı çek, sen benim abimsin. Ya da söyle bir yanlışım varsa. Ama Mesut abi sen farkında değilsin ama bütün megastarlar, şu an senin yanında kalan megastarlar da dahil. Hasan Acer, şu an videoyu izliyorsundur. Bak suratıma bak. Güzel kardeşim. Sen değil misin bana abi çok rahatsızım patron gibi davranmalarından, sade bir kere bir kelime kullandım diye benim hayatımı mahvettiler, bütün ekibimi çökerttiler diyen sen değil misin? Abi bir şirket kur ya da bir yere git de ilk beni çağır diyen sen değil misin? Ben seni çağırmadım ama Hasan. Niye çağırmadım biliyor musun? Ben kimseyi çağırmadım güzel kardeşim. Ama bazı şeyler hiç olmamış gibi davrandığınız zaman benim çok zoruma gidiyor. Ve bütün bunları Türker abi, aynı şeyleri sen de rahatsız değil miydin abi? Daha bir buçuk ay önce senin için ortalığı ayağa kaldırmadık mı? Harun ofise gittiğinde sana çektiği muameleden rahatsız olduğun için. İsmail abiyle olan diyaloğundan dolayı Türker abi sen de biliyorsun çok iyi bunları. Ve arkadaşlar madem dedim bu şirket bana ihtar çekiyor, madem ben bu kadar değerim var, dedim ben bunlara trip atıyorum. Ben dedim hiçbir şey için savaşmıyorum. Artık megastarlara da mega liderlere de hepsine, mega lider grubunda olan hepsi Fırat, Sezgin, ha siz o zaman yoktunuz belki. Diğer Mustafa Köse, hepiniz oradaydınız. İbrahim Duran abi, Asil Duran, hepiniz. Ne dedim? Arkadaşlar ben bu şirkete söylediklerimi artık dinlemiyorlar bile. Sırf ben söyledim diye iyi bir şey bile söylesem tersini yapıyorlar. Bir isteğiniz, bir ricanız, bir derdiniz varsa gidin artık kendiniz savaşın. Ben kendimi çekiyorum dedim ve arkadaşlar ben ilgilenmeyi bıraktım. Son bir buçuk senedir kendimi izdivaya seçtim. Para kazandığım double ekiplerimle bile doğru dürüst görüşmedim. Pro Team, Professional Team birçoğu buradadır, izliyorlardır ve biliyorlardır, doğru mu? Ben paranın peşinde olsam ben Professional Team'le çalışırım, her satıştan double kazanırım. Yapmadım. Gittim başka işlere odaklandım. Xbody diye bir şirket aldım arkadaşlar. dört beş tane şubesi vardı. Bitik bir haldeydi. Bitik demeyeyim de yani başındaki adam hiçbir şey yapamıyordu. Şirketi aldım. Şu an yirmiden fazla şube oldu belki. Ve yani bütün Türkiye'nin artık kabul ettiği rakibini yakaladı ve şu an geçti. on numara bir hale geldi.
Mega'da kazandığım paranın fazlasını bazı aylar sadece bu şirketten kazanmaya başladım. Türker abi şahit misin abi? Sen biliyorsun ne kadar kazandığımızı. Nasıl çalıştığımızı, neler yaptığımızı. Şirketi büyüttüm. Başka bir şirketim vardı İksan. Tekstil üzerine. Onu da çok iyi bir şekilde büyüttüm. Tabii orada da ben çok kırıldım. Ben tekstil şirketi kuruyorum. Tişört satıyorum. Organizasyonum için tişört yapıyorum. Zaten bu tişörtü biz dışarıdan alıyoruz. Bir baktım temsilcilikte temsilcilik tişört satmaya başlamış ama bu muhabbetlere girmeyeceğim bile. Bak bu muhabbetlere girmeyeceğim bile ama beni çok incittiniz Mesut abi. Çok incittiniz. Çok yanlış yaptınız. Ve bu bunları yanlış yaptığınızı, haksız olduğunuzu iki gün önce Şeref abi gözümün içine baka baka bana söyledi. Şimdi onları da anlatacağım. Onları da anlatacağım Şeref abi. Velhasıl arkadaşlar bu ihtar muhabbeti, bu muhabbet beni kopardı artık. Sadece kamplara çağrılıyorsam gidiyordum. Kendi ekibimdeki yüksek kariyerdeki insanlarla kamplar ve etkinlikler yapıyordum. Ekibi bir arada tutmak için. Ama kafamda her anlamda bitmişti. Bütün megastarlar, mega liderler Michael Chang'le, Bon'la, Tang'le, Fu'yla dalga geçiyorduk. Yani geçiyorlardı, biz de geçiyorduk yani. Çünkü artık o noktaya gelmiştik. Ya en basitinden şunu söylüyorduk ya. Ve bunu ben Mesut abiye beş sene önce söyledim. mister Mike'a yüzüne söyledim. Yüzüne söyledim arkadaşlar. Hani ben bir şey yapmıyormuşum ya, bazıları yorum yazıyor. Yüzüne ya. Dedim ki ya mister Michael, biz insanlara site satıyoruz değil mi? Ya kardeşim bir tane site atsana kendine. Bon bir tane site atsana. Fu, Tank. Oğlum atsanıza kendinize bir tane site. Yazsanıza Mega Holding sayfasına. Böyle kıza kıza söyledim. Tamam açacağız dediler, hala açmadılar. Ben daha ne yapayım ya? Yani o kadar çok şey var ki yani söylediğim ve yaptıramadığım. Bak o kadar çok şey var ki. Velhasılı geçelim bu muhabbetleri. Ben abi, Can abi dedim ki bak Can abi ben böyle böyle sıkıntılar yaşadım. Ben yeni bir şirkete adım atacaksam yüzde yüz emin olmam lazım. Aynı şeylerle karşılaşmayacağım. Çünkü insanları mağdur ediyoruz. İnsanlar bizim ismimiz için geliyorlar. İnsanlar bizim gibi olmak için geliyorlar. Bizim gibi olamayan insanlar mağdur olmasın. Şu an ekiptekiler bana şunu söylüyor. Ya tamam da abi bu kadar işte ekip var, işte şirket değiştireceğiz. Bu insanların verdiği para ne olacak? Ulan e, ürünleri var ellerinde. Mutlular. Ne demek ya? Paraları çöpe mi gitti? Web siteleri var işte.
İşte bunu diyemiyoruz işte arkadaşlar. Zaten bizim geçiş sebebimiz de bu. Biz artık şunu diyemiyoruz. Bizden ürün alan adam verdiği para karşılığında mutlu oldu diyemiyoruz. Çünkü biz yapamıyoruz. iki bin on altının en başarılı adamlarından birisi Vehbi abi. Vehbi abi, seni ne kadar sevdiğimi biliyorsun. Senin üst kolların senden rahatsızken bile şahsından değil, çalışma tarzından. Keşke hani ben Vehbi abinin ekibiyle gurur duyamıyorum. Keşke daha iyi olsa diye, daha eğitimli, donanımlı olsalar diyen Sahra. Haklıydı Vehbi abi ama ben sana hep bütün sıcaklığımla yaklaştım. Ama şu soruyu sordum Sahra'ya. Sahra, Vehbi abi en başarılı yüz elli kişilik ekip kurmuş Siirt'te. Kaç tanesi ürününü kullanıyor? Ya da kaç tanesi para kazanmadığında diyecek ki ben verdiğim para karşılığında aldığım üründen mutluyum. İşte bu artık bizi rahatsız etmeye başladı. Ve ben dedim ki tamam Can abi, madem öyle.